Selamlar, ben Eren. Bugün pasta konuşuyoruz. Nelerden bahsedeceğiz? Pasta sözcüğü nereden geliyor? Peki ya ekmek yoksa pasta yiyin sözünü hiç duydun mu? Pastalar inanılmaz mutlu, eğlenceli şeyler mi? Peki ya pastaları suistimal mi ediyoruz? Hadi videoya geçelim. Evet, pastanın tarihi inanılmaz eskilere gidiyor. Antik zamanlardan bahsediyorum. Vikinglerden bahsediyorum. Assassin's Creed'deki Eivor, evet, bu sözcüğü kullanıyormuş. Hangi sözcükten bahsediyorum? Kaka sözcüğünden. Evet, Türkçe'de pek güzel bir anlamı yok. Evet, konumuza değil. Kakadan keke dönüşmüş bu söz ilerleyen süreçte. Evet, antik zamanlarda kek dediğimiz, pasta dediğimiz şey aslında zenginleştirilmiş ekmek olarak karşımıza çıkıyor. Biz ekmeği nasıl yapıyoruz? Bildiğiniz gibi un var, su var, tuz var, biraz da şeker kullanıyoruz. Bunu pişirdiğimizde karşımıza ekmek çıkıyor. Peki zenginleştirilmiş ekmek dediğim şey ne? Bu karışımın içine yumurta ve yağ ekliyorlar. Yağ da genelde katı yağ olarak belirtilmiş. Bunları eklediğimizde bu ekmek artık zengin ekmek haline geliyor. Ve o zamanın anlamıyla kek anlamına, pasta anlamına geliyor. Evet, videonun başında belirttiğim hepinizin bildiği bir söz var. Ekmek yoksa pasta yiyin sözü. Bu sözün sahibi ise Marie Antoinette isimli bir Fransız hanımefendi, bir prenses. Umarım ismini de doğru söylemişimdir. Bu sözün söylenip söylenmediği ile alakalı farklı görüşler var. Fakat eğer söylendiyse sözün ise kek şeklinde değil, yani pasta şeklinde değil de brioche şeklinde söylendiği yönde. Yani ekmek yoksa brioche yiyin. Buradaki brioche ise o zamanlarındaki Fransa'da zenginleştirilmiş ekmek anlamına geliyor. Yani yumurta ve yağ içeriyor. Evet, o dönemlerde herkes mutlu. Ekmeğini yiyen var, zenginleştirilmiş ekmeğini yiyen var, brioche'unu yiyen var kek niyetine. Bir de kek yediğini düşünen ama kek olmayan şeyleri yiyen insanlar var gibi karışık durumlar var ama herkes mutlu. on sekizinci yüzyıla doğru geliyoruz. Bir şeyler kıpırdanmaya başlıyor. Kek endüstrisi hareketleniyor yukarı doğru. En önemli gelişmelerden biri ise bir tane İngiliz kimyagerinin bulmuş olduğu, yani Alfred Bird'ün bulmuş olduğu kabartma tozu. İngilizce'de baking powder olarak geçen bir karışım. Bir karbonat sodasıyla bir asiti karıştırmış, bir tane kabartma tozu bulmuş. Bu o dönem için çok önemli bir şey. Evet, teknoloji firmaları tıpkı bugün olduğu gibi o zamanlarda da sıkı bir çalışma içerisindelermiş. Fırın teknolojisi ise bundan nasibini alanlar arasında. Artık fırınlar istenilen dereceye ayarlanabiliyor, istediği zaman açıp kapanabiliyor hale gelmişler. Aynı zamanda bizim kekin içinde kullandığımız malzemeler de gelişmiş. Unlar daha rafine hale gelmiş, şekerler daha beyaz hale gelmiş. Ve bu gelişmeler Alfred Bird'ün bulmuş olduğu kabartma tozuyla birleştiğinde işte o noktaya gelmişiz. Kekler artık daha hafif, böyle daha süngerimsi hale gelmişler. Yükselmişler ama ağırlaşmamışlar. Bir dönüm noktasıymış o zamanlar için. Evet, yirminci yüzyıla doğru geldiğimizde, yani günümüze yaklaştığımızda her şey daha kolay hale gelmeye başlamıştı. Bugün ise pasta yapmak için, kek yapmak için her türlü kaynağa çok rahatlıkla ulaşabiliyoruz.
Artık inanılmaz hafif süngerimsi kekler elde edebiliyoruz. Peki bu kolaylık nelere sebep oldu? Bu kolaylık insanları itmeye başladı. Farklı denemelere itmeye başladı. Ve hepinizin bildiği gibi hepimiz internet kullanıyoruz. İnternette görüyoruz, bir telefon görüyoruz, bir kamera görüyoruz, ne bileyim bir bilgisayar görüyoruz. Sonra bir adam çıkıyor elinde bıçakla, bunu ortadan ikiye kesiyor. Aa neymiş? Kekmiş. Şu anki dönem her şeyin pastalaştırılmış hali. Evet, insanlar bunları yaparken eğleniyorlar, yeteneklerini gösteriyorlar ve günümüz dünyasında yaptığın işleri göstermen gerekiyor. Hepimizin bildiği bir konu bu. Bunlarla ilgili bir sıkıntım yok. Gayet anlayabiliyorum. Fakat burada benim asıl irdelemek istediğim şey bu pastaların, keklerin kullanım amaçları. Peki kekleri ne amaçla kullanıyoruz? E biliyorum düğünlerde, doğum günlerinde, özel etkinliklerimizde biz bunları kullanıyoruz. Birine doğum gününden bahsetsem muhtemelen ilk söyleyeceği üç şeyden biri pasta veya mumlar olacaktır. Peki anlıyorum, güzel. Özel etkinliklerimizi kullanıyoruz. Peki neden? Bu pastalar, kekler inanılmaz mutlu şeyler mi? Bulunduğu ortamı bir anda değiştiren, pozitif hale getiren şeyler mi? Tabii anlıyorum, çok lezzetliler. Bizi mutlu ediyorlar çünkü vücudumuzda serotonin hormonunun salgılanmasını sağlıyorlar. Çünkü içerilerinde şeker var. Tamam, gayet güzel. Peki bunları baklava sağlayamaz mıydı? Yani aramızda baklava sevmeyen var mı ya? Ha? Neden baklava yemiyoruz? Neden kek kullanıyoruz? Antik zamanlarda insanlar ekmekvari kekler yapıyorlarmış. Daha önce bahsettiğim gibi. Yani ekmeğin içine yumurta ve yağ konulmasından bahsediyorum. Zengin ekmek demiştik buna. Ve o zamanlarda bu zengin ekmekler, kekler onlar için inanılmaz değerli şeylerdi. Belki de tek değerli şeydi. Ve tabii ki bu kekleri Tanrı'ya armağan ediyorlar. Tanrı'ya adıyorlar. Tanrı'ya adarken kullandıkları kekleri yuvarlak şekilde kullanıyorlar. Peki neden? Onların inanışlarına göre yuvarlak şekilli kek hayat döngüsünü, yani doğumdan ölüme kadar olan döngüyü, güneşi ya da büyük çoğunlukla ayı temsil ediyormuş. Ve kekin üzerindeki mumlar ise ayın üzerindeki parıltıları temsil ediyormuş. Siz o mumları yakıyorsunuz, bir dilek tutuyorsunuz ve mumları üflediğinizde o çıkan duman sizin dualarınızı, isteklerinizi göklerde yaşayan Tanrı'ya iletiyormuş. Evet, yuvarlak şekilli kekler, şarkılar, dilekler, mumlar çok modern zaman işi gibi geliyor değil mi kulağa? Ama öyle değil. Antik zamanlardan, belki binlerce yıl öncesinden geliyor. Şaşırtıcı değil mi? Bu bilgiyi kullan. Bir yerde kullan. Evet, yuvarlak keklerle alakalı bir sürü güzel düşünce ve dilek var etrafta. Güzel, gayet iyi. Peki biz bu keki, pastayı dikdörtgen şekilli yapsak, pastayı üzgün hale mi getirir? Çok inanılmaz dramatik hale mi getirir? Hı? Biz bir dikdörtgen şekilli pastayı alıp cenaze evine gitsek, oradaki insanlar parti havasına mı girer? Yoksa hiçbir etki yaratmaz mı? Bütün iş kekte mi bitiyor yani? Sormak istediğim soru o. Evet, cenaze kısmını muhtemelen hiç bilemeyeceğiz. Tabii herhangi biriniz bir kek alıp veya yapıp cenazeye gidecek ve şarkı söyleyecekse Bilemeyeceğim. Yani öyle bir şey yaparsanız beni çağırma orada. Gerçekten ilginç olabilir. Peki zenginleştirilmiş ekmek dedik, kek dedik, pasta dedik, istediğini kullan. Hiçbir sıkıntım yok. Ben pastayla devam edeceğim. Günümüz dünyasında herhangi bir isteğimize, herhangi bir arzumuza göre biz kekler yapabiliyoruz. Ve bu kekleri istediğimiz yerde, istediğimiz amaçlarda yiyoruz ve çok iyi yiyoruz. Gerçekten iyi yiyoruz be. Hı? Çünkü biliyorum çok lezzetli, çok güzel. Fakat şu noktada dönmek istiyorum. Suistimal ediyor muyuz diye sormuştuk. Buna net bir şekilde cevap verebiliriz ki hayır. Kekleri tam olması gerektiği gibi kullanıyoruz. Tıpkı bizim büyük babalarımız gibi, ninelerimiz gibi. Antik zamanlardan bahsediyorum tabii. Onlar ne yapıyorsa, kekin üstüne mum dikiyorsa biz de aynı mutlu etkinliklerimizde onu kullanıyoruz. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ve sizi bir sonraki bölümde göreceğim. Afiyet olsun.